Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün efsane bir Fortnite Save the World videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Fırtına Kralı'nı kestik. Fakat normal Fırtına Kralı değil, mistik olanını kestik. Şimdi arkadaşlar bunun nasıl kesildiğine dair e, bildiğim bütün bilgileri sizinle paylaşacağım.
Şey yapmayın.
Nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl kesebilirsiniz, kimlerle kesebilirsiniz, hangi silahları kullanmanız gerekiyor. Bunların hepsini anlatacağım. Biz ilk denememizde başarısız olduk.
Ulan ya. Daha yazayım derken
E, onu da videoda göstereceğim. İkinci denememizde kestik. Şimdi arkadaşlar Fırtına Kralı'na girmek için, Mistik Fırtına Kralı'na girmek için iki tane çok iyi oyunu bilen ve elinde Fırtına Kralı'nın roket atarı ve Fırtına Kralı'nın eli olan adam lazım. Bunlar olmazsa kesmeniz çok zor.
kristali biriniz alabilir
Yani üç kişi de olabilir, iki kişi de olabilir.
Kaçtım.
Size yardım etmesi için en az iki kişi lazım.
Kritik yedi iki tane.
Fırtına Kralı'nın roket atarı olmadan arkadaşlar bosslar çok zor ölüyor. Kristaller çok zor kırılıyor. Fırtına Kralı'nın roket atarı her halükarda şart.
Kırılsana be. Abi ne tek vurmadı be.
Fırtına Kralı'nın eli yerine kulak patlatan balyozu galiba.
Ay boynuz kırdı yine.
E, onu da kullanabilirsiniz ama Fırtına Kralı'nın eli çok daha fazla vuruyor.
Vallahi uyuz oldum ya.
Diyelim iki tane Fırtına Kralı e, roket atarına sahip kişi buldunuz ve Fırtına Kralı eline de sahip.
Oh be.
Bunlar size e, yardımcı olarak kesmenizi sağlayacak arkadaşlar. Siz nasıl hayatta kalacaksınız? Evet, önemli olan nokta bu. Arkadaşlar Fırtına Kralı'nda hayatta kalmak için bakın dışarıda bir alan var. O alanın e, içinde durmanız gerekiyor. Yani alanın dışına çıkarsanız, Fırtına Kralı'ndan uzağa giderseniz o alan zaten gözüküyor. Hasar yemeye başlayacaksınız ve normal hasar da değil, en az saniye başına yüz K, yüz elli K civarı bir hasar. Çok yüksek bir hasarı var.
Ne bak ya.
Bu alan arkadaşlar bazen daralıyor. Mesela haritaya gelen mini bosslar oluyor. E, onları kesemezseniz alan yavaş yavaş daralıp kapanıyor. Yani bossları kesmek zorundasınız arkadaşlar. Eğer bossları kesmezseniz bu alan daralıp sizi
Kırdım.
Helal.
öldürebilir. Bossları keserseniz alan e, daralmaz, sıkıntı yaşamazsınız. Fakat e, diyelim kristalleri kırdınız ve boynuza geldiniz arkadaşlar.
Şey eee Berkan abi. Merdiven yapma.
Boynuzu kırmanız gerekiyor.
Yap, yapmayacağım yapmayacağım.
Belli bir süreniz var ve çok az bir süre. Bir kişinin kesinlikle savaş narası kullanan askerle girmesi gerekiyor.
Ya. Yapma gel.
Geliyor.
Bunu da bilen birisi olması gerekiyor. Ve hasbelkader e, yapamadınız, yani boynuzu kıramadınız. Ne oluyor? O da benim ilk denememde olduğu gibi boynuzu kıramazsanız arkadaşlar alan daralır ve görev biter. Yani yapamazsınız. Boynuzu kıramazsanız Fırtına Kralı'nı yapamazsınız.
Kritik yedi bir tane.
Normal Fırtına Kralı'nda boynuzu kıramazsanız size bir hak, iki hak, hatta üç hak daha veriyor. Yani istediğiniz kadar deneyebiliyorsunuz. Ama Mistik de öyle değil arkadaşlar. Boynuzu kıramazsanız görev biter. Alan daralır ve ölürsünüz.
Ben gene düştüm. Şimdi verdim ama.
Efendim? Zaten.
İlk denememiz başarısız oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yok.
Şimdi ikinci denemeye geçelim.
Lan son canda kıramadık ya.
Neyse bir şey olmaz ya.
Kanal üç.
Bende bir var yine otuz otuz beş oldum da bulamıyorum.
Bende de var.
Haydi sonuncu baka bitti. Sonuncu baka verebilecek var mı?
Gel atayım. Fırtına Kralı'nın tepeden attığı taşlar güdümlüdür arkadaşlar. Sizi takip eder. Sürekli üstünüzü kapatmanız gerekiyor. Ya da benim gibi ninja alıp e, zıplaya zıplaya sürekli havalarda gezerek oynayabilirsiniz.
Abi atma.
Zaten arkadaşlar işi bilen birinin kesinlikle e, kara kulakla girmesi gerekiyor.
Abi
Ninja. üç defa zıplama pasifi çok önemli. Bunu da sağlayan asker maymun, e, bunu bir önceki videolarımda bahsetmiştim zaten.
Hadi abi. Helal. Şey dört oldu.
Onu almadıysanız kahraman işi alma fişiniz
Dört mü üç mü?
üç galiba.
varsa onu alabilirsiniz koleksiyon kitabından. Kara kulak sizin havada asılı kalmanızı sağlıyor arkadaşlar. Bu da çok yüksek bir avantaj sağlıyor. Havada taşlar çok nadir çarpıyor. Fırtına Kralı'nda arkadaşlar hiçbir item, hiçbir silah Fırtına Kralı'nın roket atarı kadar yüksek vurmuyor. O yüzden Fırtına Kralı'nın roket atarı olmadan bunu kesmeniz çok çok zor. Arkadaşlar canınız yüksekse eğer kafanıza taş yerseniz ölmezsiniz ama canınız düşükse muhtemelen tek atacaktır size. Ama Fırtına Kralı'nın gözüyle attığı böyle Iron Man gibi attığı bir ışın var.
Hadi çıkıyorum.
Onu yerseniz her halükarda tek atar. Etraftaki zombiler çok vurur arkadaşlar.
Tam önüme.
Onlardan kaçmanız gerekiyor. Sürekli etrafta görmüş olduğunuz gibi yapılar yapmanız gerekiyor. O yapıları kıramıyor arkadaşlar zombiler. E, bug'a giriyor. Sadece smasher'lar kırıyor o yapıları. Ben şu an elimdeki gececiyle boss'a sıkıyorum ama e, eski gececi çok daha iyiydi. Onu da şu an ekranlarınıza getiriyorum.
Jolly Gamer boss'un dibinde ölmüş.
Eski gececiyi buradan saygıyla anıyorum.
Manyak adam ya.
Bize yaşattığı güzel günler için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Aa oldu galiba.
Beş. Burayı.
Aa yedi yüz elli k vurdum lan.
Kırdık.
Şimdi arkadaşlar Fırtına Kralı'nı kesene kadar arkadan müzik veriyorum.
Kristal bir mi iki
Bir galiba.
But it goes so fast, all tied up like a captive.
İki.
I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool. I don't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger.
Hayır. Dört oldu. Dört. Dört bence. Dört dört aynen dört. Bunu basmak kalkarız keseriz biraz. Şöyle. Şöyle.
Kırdık.
Tamam. Gene ölmedik. Ne kadar şanslıyım ben bugün. Kırarız abi hadi.
Güzel. Elinize sağlık.
Rica ederim.
Şimdi bu videoyu bir güzel editleyeyim.
Bu arada Fırtına Kralı'nı kesmemde bana yardımcı oldukları için Eyüp, Selim ve gruptaki diğer arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Siz olmasanız kesemezdim.
Evet, Fırtına Kralı'nı kestik arkadaşlar.
Evet, bakalım ne gelecek.
Şimdi geldi ödüllere. Ee, bakalım ödüllerden ne çıkacak. Dandik ödüller.
That was amazing! I couldn't watch, but that
Şemamız geldi. Yumruğu geldi. İnanamıyorum ya. Fırtına Kralı'nın yumruğu geldi. Fırtına Kralı'nın eli. Fırtına Kralı'nı kesmek için en gerekli iki şeyden biri. Bir tanesi Fırtına Kralı'nın roket atarı. Diğeri Fırtına Kralı'nın eli arkadaşlar. Bir tanesini düşürdüm.
Fırtına Kralı'nın yumruğu geldi ya.
Şanslıydım ama roket atar gelseydi kesinlikle daha iyi olacaktı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İçerik üreticisi olarak LAPACI kodunu kullanıp beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.